Her obje ondan size bir yönüyle bir nâme. Her ses ondan size gelen bir nağme. Nağmeyi dinler kendinizden geçersiniz. Nâmeyi okur, Rabbimden nâme der, üzerine kapanır ve öpersiniz onu. Onun ortaya koyduğu her şeyi öpersiniz. Burada varlığa, eşya ve hadiselere böylesine hallaç ederek yaklaşmak, böylesine bakmak, öbür tarafta her meselenin böyle bir zemzeme, bir demdeme haline gelmesine inkılap ediyor. Böyle bir yolda yürüyorsunuz. Bazıları dünyayı her şey zannettiklerinden dolayı taparcasına ona bağlanıyorlar. Onun debdebesine, şatafatına, ihtişamına, rahatına, gelip geçici rahatına. Oysaki bir yönüyle bugün yaşadığınız o muvakkat rahatlık, yer yer ölümü, toprağın altını, dar kabri düşündüğünüz zaman zehir zemberek bir şey haline geliyor. Ama orayı geçici bir yol, bir köprü esasen, bir koridor kabul ettiğiniz zaman hiç görmüyorsunuz onu. Çünkü nazarınız çok yukarılarda, yukarıların da yukarısında. Baktığınız her şeyden ona dair bazı şeyleri görüyorsunuz. Yol boyu nâmeler okuyorsunuz. Yol boyu nâmeler dinliyorsunuz. Ve bunlarla dünyada maruz kaldığınız şeyleri adeta hiç duymuyorsunuz. Ve gözünüz daha ileride, daha ileride, daha ileride. Rüyet diyorsunuz, rıdvan diyorsunuz. O dostların sohbetinde işte onların maiyetine erme diyorsunuz. Allahümme el-iştiyâk ilâ liqâik ve ilâ liqâi habibik ve ehibbaik ebedel abidin ve dehred dahirin. Bir zebanınız olmuş. Bir kimse men talebe vecedde vecede. Bir şeyin arkasına düşer, arkasına düşmede ciddiyet sergilerse, çok ciddi olursa, mutlaka peşine koştuğu şeyi Allah'ın izni inayetiyle elde eder. Men cale nale. Bir şeyin arkasına düşer, sürekli cevelan ederseniz, bir maraton gibi koşturur durursanız, er geç arkasından koşturup durduğunuz şeye Allah ulaştırır celle celâluhu. Yol yorgunluğu silinir gider kafanızdan. Döktüğünüz ter silinir gider kafanızdan. Çektiğiniz eziyetler silinir gider kafanızdan.
Bir de öbür tarafın zalimlerin, gaddarların, hattarların, hak hukuk tanımayanların, adaleti ayağının altına alıp çiğneyenlerin, üzerinde raks edenlerin, dans edenlerin, hakkı ayaklarının altına alıp çiğneyenlerin, biraz evvel büyüklüğü ifade edildi. Halik'in namütenahi adı var en başa, Hak diyor. Herhalde lafzı celaleden sonra, o çünkü Cenab-ı Hakk'ın zatının ismi. Öbürleri esma-i ilahi. Esma-i ilahi içinde de Hakk'ın bir ağırlığı var. Bütün hak, hukuk ona dayanıyor. Bütün sübut meselesi ona dayanıyor. Vücut dediğiniz şey ona dayanıyor. Şuhut dediğiniz şey ona dayanıyor. Zevki ruhani dediğiniz şey ona dayanıyor. Hak ismine dayanıyor. Onun için Akif onu Esma-i İlahi'nin başına koyuyor. Hak. Hak o kadar yüce olduğu halde ayaklar altında çiğneniyor. Varmış yokmuş gibi çiğneniyor. Onların öbür tarafa intikal eden hallerini, hakkı çiğneme hallerini, adaleti ayaklarının altına alma hallerini, millet ruhunu ayaklarının altına alma hallerini, orada onların karşısına çıkan şeylerle gördüğünüz zaman yürekleriniz ezilecek, acıyacaksınız. Ne gibi acıyacaksınız yani? Size saldıran bir kurt size saldıracaktı, yiyecekti. Fakat ondan daha büyük bir panter veya bağışlayın bir ayı, bir arslan, bir kaplan saldırdı, onu parçaladı. Oysa ki o sizi yiyecekti yakaladığı zaman. Nasıl o zaman yüreğiniz sızlar? Vay vahşi vay, nasıl da parçalıyor dersiniz. Belki inlersiniz, insanlığınızı yitirmemiş iseniz şayet. Hala içinizde şefkatin zerresi varsa şayet. Ahseni takvime mazhariyetin hususiyetlerini içinizde taşıyorsanız şayet, Allah'ı gösteren mualla, mücella bir ayna olduğunuzun farkındaysanız şayet, sizi yemek isteyenin parçalandığı yerde bile yüreğiniz sızlar, halk ifadesiyle cız eder yüreğiniz. Size balyoz indirenler, sormadan haksız olarak derdest edenler, iftarınızı zehir edenler, imsakınızı zehir edenler, zindanlarda Müslümanca yaşamanızı zehir edenler, falan da var mı bu işin içinde az irtibatı? Fakire fukaraya burs vermiş, Fakire fukarayı okumaları için kurslar açmış. Fakire fukaraya yardım olsun diye okullar açmış. Dünyanın dört bir yanında Ruhi Revani Muhammed'inin şöyle böyle sallallahu aleyhi ve sellem tanınması için bir yönüyle bayrağını dalgalandırmış. Marşını söylemiş, sevdirmiş. yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz ülkeye kendi değerlerini sevdirmiş. Bunlara düşmanlık yapan, diş bileyerek bunların üzerine giden, o tarafta sahip çıkan insanları tehdit eden veya parayla, pulla başlarını döndüren, gadrin her türlüsünü, itisafın her türlüsünü, irtikabın her türlüsünü, ihtilasın her türlüsünü, zulmün her türlüsünü, gadrin her türlüsünü yapan, yalanlara gırtlaklarına kadar tenezzül eden, iftiraların bini bir para, çok rahatlıkla kullanan o insanların öbür tarafta çektikleri azabı gördüğünüzde, burada canavar gibi size saldıran o insanların orada parçalanmalarını, cayır cayır yanmalarını onda hiç şüpheniz olmasın. Gördüğünüz zaman yüreğiniz cız edecek. Dua edin, Allah onları o durumdan kurtarsın ve size de orada o azabı çektirmesin, yüreğinize cız ettirmesin. Hep iyiliğin yanında, iyilik mülahazalarının yanında, iyilik dileklerinin yanında, peygamberane himmetin yanında, re'fetin yanında, rahmetin yanında. Allah ismi şerifinden sonra, ismi Celal ve Celale'den sonra Er-Rahman, Er-Rahim'le kendini bize anlatan Allah celle celâluhu. Burada da tecelli edecek o isimler, orada da. Ama burada celali ve ahadi tecelli olarak birilerine göre. Rahman ismi, öbür tarafta Rahim ismi, kucaklayan isim. Herkesi kucaklayacak, hiçbir kimseyi o rahmetten mahrum bırakmayacak bir enginlik içindeki hadisin ifadesiyle inne rahmeti sebakat ala gadabi. Rahmetim yarış yapacaklarsa şayet benim rahmetim gazabımın önünde, o maratonu kazanır.
Rahmetim gazabımın önündedir benim. Eğer rahmet ve gazap meselesi söz konusu olsa bir yerde ikisi de birden rahmet öne geçer ve ben ona rahmetimle muamele yaparım. Hakkınızda ilahi takdir bu. Haklarında ilahi muamelenin o olduğunda hiç şüphe etmeyiniz. Dolayısıyla ağzınız açılıp kapandıkça, dudaklarınız kıpırdadıkça Allahümme in kunte turidu hidayetehum, Allah'ım hidayetlerini murat buyuruyorsan ve telyine kulubihim, kalplerini yumuşatmayı murat buyuruyorsan ve re'fetehum ve şefkatehum ve mülayemetehum ve mehabbetehum ileyna ve ila hidmetina ve harekatina ve cemaatina, Allah'ım bütün bunlara karşı kalplerini yumuşatıyor, içlerinde bir zerre rahmet hissinin tecellisine vesile oluyorsan, rahmet hissinin tecelli etmesini murat buyuruyorsan, ne olur bahtına düştük, bunu yap Allah'ım onlar hakkında, bunu yap. Yoksa sana havale ediyoruz. Yoksa sana havale ediyoruz. Yoksa sana havale ediyoruz.